Evet arkadaşlar, en önemli davul videomuzla karşınızdayım. Neden en önemli? Gerçekten en önemli mi? Evet, gerçekten en önemli. Bundan sonra 50 tane falan daha video çektiğimi varsayalım. Bu tüm 50'nin 550'nin içerisindeki en önemli bence davul videosu. Her zaman ileri geri dönüp çalışmanız gereken bir video olacak. Kaç part olacak? Bir partta bitirebilir miyim? Yoksa 32 parta mı yayılır? Hiçbir fikrim yok. Çünkü niye? Klasik ben önceden plan program yapmadığım için hiçbir fikrim yok. Ne kadar süreceğine dair bilmiyorum. Nasıl bir şey yapacağız? Ne yapacağız? Ne çalışacağız? Bugün rolları çalışacağız. Yeni davul çalıyorsanız rollar zaten sizler için çok önemli bir şey. Bunun mantığından falan da bahsedeceğim. Ama 5 yıllık 10 yıllık bile davulcuysanız rollarınızla alakalı sıkıntı olabilir. Çünkü rol çok fazla çalışılan bir şey değil. İnsanlar hızlı hızlı ritim çalmayı öğrenip arada 3-5 atak öğrenip sonra hemen ben davulcu oldum diye ortalıkta dolaşmaya başlıyor. Bu eksiğinizi kapatacağız arkadaşlar. Kimse size vay sen ne biçim davulcusun aga diyemeyecekler, <laughs> tamam mı? Şimdi öncelikle roll nedir? Roll'a geçmeden önce şimdi ritim çalıyoruz değil mi? Bir kere çaldık bir dörtlük, iki kere çaldık iki dörtlük, üç kere çaldık üç dörtlük. Sonra nedir? Klasik orada bir tane atak gelir değil mi? Şimdi bu atak nedir? Aslında atak dediğimiz şey ritimden ayrı gayrı olan, oradan bizi ritimden koparan, ritimlerin arasındaki bir duruş, bir bitiriş ya da bir bağlayıcı görevi gören vurgular bütünü. Yani gene bir şeye vuruyoruz sonuçta değil mi? Yani vurmadan atak yapmıyoruz. Dört dörtlük çaldın ıstak çıstak. Orada ne yapıyorsun mesela? Gibi basit bir atak yapıyorsun mesela ya da çok karışık komplike falan bir atak yapıyorsun değil mi? Şimdi bu ataklar genel büyük çoğunluğuyla aslında roll. Yani bu atakların hemen hemen hepsi rollardan geliyor. Yani ritmi ritimle de bağlayarak bir atak yapabilirsin. Mesela ritmi ritimle bağladım. Bu bir roll değil. Ama demin çaldığım gibi ta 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 ya da işte başka tomlarda zillerle falan döndüğümüz şeyler aslında roll ve atak. Şimdi bir sürü roll var. Single stroke roll var. Bunu birçoğunuz biliyordur. Double stroke roll var. Bunu da birçoğunuz biliyordur. Sonra bunun üçlüsü var. Triplet var. Sonra quartet miydi? Dörtlü olan. O var. Sonra five stroke roll var. İşte seven var.
Nine stroke roll, 9 stroke roll var, 11 var, 31 var. İstiyorsan ezberleyebileceksen 3692 roll diye bir şey çıkar. Ama yani bir önceki çaldığında bir sonraki çaldığın birbirini tutmuyorsa o zaman o <laughs> yanlış olur. Onu baştan söyleyeyim. Şimdi öncelikle tabii ki single stroke roll'dan başlayacağız. Şimdi single stroke neydi? Single stroke buydu, değil mi? Çok güzel. Single stroke roll ne? Bunun neyini çalışacağız? Şöyle çalışacağız. Şimdi bir atak çalıyoruz mesela. Özür dilerim, bir ritim çalıyoruz. Şu an ne yapıyorum ben? Parçanın her dörtlüğünde bir ritim çaldım. Ama son dörtlüğü çalarken orada bir adet single stroke roll attım. Bu single stroke roll mu? Evet abi, bu single stroke roll. Bir ölçüyü baştan sona kapladı. Bu nasıl single stroke roll? Böyle atak mı olur? Heh, burası işte işin önemli kısmı. Ben burada dörtlük değil de sekizlik çalarsam mesela trampetimi, tamam mı? O zaman ne olmuş olacak? O ölçü içerisinde iki tane bundan sokmuş olacağım, değil mi? Bak. Ya da 16'lık yap. Ya da 32'lik yap. 168'lik yap. Olay sana kalmış, değil mi? O zaman bu nasıl bir şey oluyor? Sen orada parçanın atak yapacağın ya da daha doğrusu rolü koyacağın kısmında bir adet vurduğun şey aslında senin single stroke'un oluyor. Ama bu sen single stroke'unu 20 tane yapıp farklı enstrüman aletlerine de dağıtabilirsin. Şimdi burada işte birçok davulcunun karıştırdığı noktalara geliyoruz. O zaman bu nasıl bir şey oluyor? Ben bir kere vurduğumda single stroke roll, okey. Ama abi 5 kere vurduğumda atak olarak bu five stroke roll oluyor. Ama sen şimdi buna da single diyorsun. Aslında aynı. Yani five stroke roll attığımda da ben 5 kere bir davul enstrümanına değiyorum. Ya da single stroke'u ölçüsünü 5 kat hızlandırıyorum. Gene aynısı olmuş oluyor. Yani şu bir single stroke roll. Şu da five stroke roll. Farkı ne? Farkı yok. Birisini sadece 5 kat metronomunu arttırdım gibi düşün. Aynı mantık. Şimdi bu mantıkla baktığımız zaman olaya bizim için en önemli olan şey tabii ki single stroke roll. Değil mi? Şimdi single stroke roll'la ben ne yapabilirim? Demin bahsettiğim gibi ritmin sonuna atak olarak bir tane single stroke roll ekleyebilirim mesela.
Tamam. 2 yapalım. 3 oldu. Triplet oldu. Aslında ne olmuş oldu? Gene single'dan çıkmış oldum, değil mi? E peki o zaman neden bunların hepsini single demiyorlar? Five stroke roll diyor ya da seven stroke roll diyor. Çünkü şu, bir şeyin roll olabilmesi için onun bir devinim içerisinde akışkanlığa sahip olması lazım biraz kulakta. Yani bir şeyi bir single'lar bütününden ya da double'lar bütününden çıkartıp roll yapan şey onun bir akışkanlıkta olması. Yani mesela bak ne yapıyorum? 6 çaldım, değil mi? Hatta bunu 7 yapalım. Sonra da trompet ekleyelim bak. Al sana seven stroke roll. Bak bir döngü içerisinde roll şeklinde attım. Ama aslında bu da bir yerde single stroke roll. Değil mi? Sadece farklı enstrümanlara dağıtılmış ve hızlı bir şekilde çalınmış 7 tane notanın üst üste gelmesinden oluşuyor. Peki başka bir şey roll yapan şey nedir? Şu, eğer imkan varsa single'ları 32'lik ya da 64'lük atmıyorsanız ya da double'ları mesela 9 stroke roll falan atıyorsan eğer sonunda minik bir S verdiğin zaman, yani iki tane 9'u çünkü üst üste bağladığında demin bahsettiğim mantıkla 18'lik gibi vurmuş gibi bir şey oluyorsun. Ama o 9'dan sonra bir S koyduğun zaman o zaman o 9 stroke roll olmuş olacak. Değil mi? Yani mantığı anladınız. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 S 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 çaldığın zaman aa adam burada iki tane nine stroke roll attı diyecekler. Ama sen eğer o S'i koymazsan adam orada 18 roll attı diyecekler. Ya mesela Buddy Rich'indi galiba, şöyle bir adamın 10 stroke roll'u var. Ne yapıyor? İlk 5'i şöyle çalıyor. İkincisinde de şöyle bir şey çalıyordu galiba. Şimdi bu bir five stroke roll. Şu da bir five stroke roll. Bunu böyle çaldığında iki tane five stroke roll. Arada S var çünkü hissettirmeden de olsa boşu koydum. Ama bunu birlikte çaldığında iki tane 5'i ve araya S koymazsan 10 stroke roll.
Mesela bu Dennis Chambers mıydı ya bu hareket? Kimindi? <laughs> Allah unuttum, neyse. Hatırlamıyorum, yıllar önce Selami Hoca'nın öğrettiği bir şey olarak kalmış bende işte. Hani farkı anlatabilmem için ama bu güzel bir egzersiz. Şimdi iki tane ayrı five stroke roll'u adam yan yana yapıştırıp çaldığı için aslında bu bir ten stroke roll'a dönmüş oldu. Bu ikisinin arasında küçük bir es koy. İki tane five stroke roll'un olmuş oldu, değil mi? Bu 5 stroke roll'u da istiyorsan koca iki tane ölçüye dağıt. Al sana single stroke'lardan oluşan bir roll. Ne ya, stüdyoya köpeğimi getirdim, her yerim tüy oldu. <laughs> Neyse. <laughs> Kaydı da arada kontrol edelim. Altına emin olmak istiyorum bazı bazı. Evet, şimdi tekrar single stroke roll'a dönüyoruz. Single stroke roll nedir? Ne yapabiliriz? Nasıl şeyler yapabiliriz? Şimdi single stroke roll tabii ki demin çaldığım gibi bir kere vurduğunuzda hiçbir esprisi yok. O yüzden single stroke roll atacaksanız parça dörtlükse genelde ya 16'lık ya 32'lik falan şeklinde single stroke çalınır, değil mi? Yani demin çaldığım gibi nedir? Şimdi bunu yavaş yavaş dağıtmaya başlıyoruz arkadaşlar, tamam mı? Bak ne yaptım? Aynısını aldım. Hala single stroke'tayım. Şu an roll'larla ataklarımızı bütünleştirmeye ve oturtmaya çalışıyoruz. Bak. Ne yaptım? 8 kere vurdum ve şurada döndüm. Çeşitlendirmeye başlıyoruz. Mesela kick ekleyelim. Ne yaptım? 5 ve 6'da kick koydum. Bu sefer 8'e koydum. Bunu çalışacağız arkadaşlar. Önce single stroke roll'ları single mantığıyla düşünerek çalışacağız. Kafanızdan bunu şekillendirin. 8 tane çalın, 16 tane çalın. Bir ritmin arkasına yerleştirip sokuşturmaya çalışın. İnternette roll egzersizleri yazın. Milyonlarca kaynak var. Size oturup da burada öyle zibilyon tane kaynak göstermemin imkanı yok. Yani 500 tane roll videosu çekerim ve hiçbir birbiriyle aynı olmaz yani. Çünkü kombinasyon sana kalmış. Yani şu da bir roll. Ya da şu da bir roll.
Dersten çaldığım aynı roll. Bunların hepsi roll. O yüzden burada önemli olan sizin bunun mantığını kavramanız ve birkaç tane tabii ki konuyla alakalı çalışmanız gereken egzersizleri de bir şeyleri de göstereceğim. Ama bu konuyla ilgili internetten deli gibi kaynak bulmalısınız ve çalışmalısınız. Yani benim burada gösterdiklerimi tamam bunları çalıştık artık biz rollları çok iyi biliyoruz, öyle bir şey yok. Yani her şey bir roll neredeyse, demin dediğim gibi. Şimdi single'dan devam ediyorum. Şu da bir single. Yuvarlıyorum. Roll algısını oturtmak için yuvarlıyorum. Demin arada normal atak attım. O mesela tam algısı olarak roll olmadı. Değil mi? Daha çok karışık bir şey yaptım. Karışık ne ya? Daha karışık bir şey yaptım bak. Yani buna da roll diyebilirsin ama algısal olarak bak da roll değil ama şu roll. Okey. Şimdi öncelikle bunu çalışmaya başlıyoruz. Basitçe dönüyoruz. Dönerken bu sefer araya kick eklemeye başlıyoruz. Tamam mı? Bu da bir roll. Şimdi farklı şekillerde ileri geri yapalım. Şunu yapalım. Bunu da çalışıyoruz. Sonra farklı döndür. Bu da bir roll. Şimdi bir de bunu mesela double'lara çıkartalım. Single'ı iki kat yaptığımızda double olmayacak mıydı? Evet, double olacaktı. Ama double'ı single'dan genelde şu şekilde basitçe ayırabiliriz. Double'da sağ sağ ve sol solu kullanmak biraz daha işin adını double yapıyor. Eğer sağ sağ sol sol değil sağ sol sağ sol yaparsan aslında single çalmış oluyorsun. Yani değil mi? Mesela. Şimdi bak şey çalalım. Çalışın.
Bunu çalışın. Ve ayakları da ekleyin. Diğer elle ekleyin. Mesela şu şekilde çalın. Bunu dağıtın. Bak. Farklı şekilde bunu atağın içinde kullan. Aslında yavan geliyor. Neden mesela bu? Çünkü bir şekilde o dı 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 ta o noktayı istiyorsun abi. Kulak o noktayı istiyor. O yüzden bunu bu şekilde değil de seven olarak çaldığında her zaman kulağa daha dolgun geliyor. O yüzden six stroke roll diye bir şey genelde piyasada yoktur. Çünkü onu öyle çalacağına iki tane üst üste 6 yapıştırırsın, 12 gibi çalarsın ve araya da SMS koymazsın, öyle full akışkan bir şekilde devam eder. Neyse, bundan sapmadan <laughs> devam ediyoruz. Şimdi double'ı farklı çalışalım. Mesela şimdi bunu üçlemeye başlayalım. Ne yapacağız? Single stroke'u. Gene single çalıyorum ama triplet mantığıyla çalacağım. Nedir? Yani bak iki tane triplet koydum. Ta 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 ta. Yani 3 ve 3. Bunu istiyorsan iki katına hızlandır ya da yarı sürate düşür. Sana kalmış yani. 3 çalıyorum bak. 1, 2, 3. Şimdi bunu mesela yavaşça bak tomlara dağıtmaya başla. Bak.
Yani çok salak bir şey oldu ama mantığı anlayın diye. Peki bunu böyle çalmayalım. Farklı bir şekilde çalalım. Biraz daha melodik gelsin. Bak şöyle çalayım. İlkini tomla başlayayım. Sağ tomda, sol sağ trampette. Bak. İkinci döngüye de sağ solumu hiç bozmuyorum. Çünkü niye? Single çalışıyorum. Solla başlıyorum o yüzden de bak. Hızlandır. Bunu dağıt abi toma. Çalış. Çalış. Yani farklı şekillerde dağıt. Peki bunu mesela şöyle çalalım. Gibi değil de iki tom arasında döndürelim bak. Şimdi mesela bu tomlu olanla trampetli olanı bak birleştirelim. Yani birleştir, sana kalmış. Benim de antrenman yapmam lazım biraz. <laughs> Ben de yoruluyorum çalarken, yalan yok yani. Evden de çıkamıyorum. Ama 2 ay sonra stüdyonun yerini değiştirip evin alt katına alacağım. O zaman hepiniz yandığınız günde 32 tane videoyla <laughs> kas adam olacağım böyle. Şurada bagetler çıkacak böyle <laughs> kolumda. Şimdi mesela bunu şeye dağıtalım abi. Gel zillere dağıtalım mesela bak. Gibi çalış mesela. Al sana numara.
Ne yaptım? Aynı triplet mantığını yaptım ama böyle sırf tas ta tas diye bir şey değil de hi-hat'lerin üstüne sanki zil varmış gibi oldu, değil mi? Ve normalde parça 4 dörtlük giderken mesela ben burayı 6 dörtlük gibi çalmış olduğum için ya da 12 dörtlük artık süratime göre bir anda orası daha da hızlı bir atağa dönüşmüş oldu. Bir anda sanki 1,5 çarpı metronom ya da 3 katı çarpı metronommuş gibi oldu. Şimdi yavaştan five stroke roll'lara geçelim. Mesela five stroke roll nedir abi? Çok basit. Demin de Dennis Chambers'ın örneğinde gene gösterdim ufacık. Bu bir five stroke roll. Noktası olacak, roll gibi olacak. Ve bu bunu five stroke roll yapıyor. Bak şimdi bunu örnek içinde bakalım. Üst üste bak iki kere çaldım. Arada bir ufak es verdim ki anlaşılsın 5 oldu. Yoksa 10 stroke roll'muş gibi olur. Çok basit. Şimdi bunu 7 stroke roll olarak çalışalım. Mesela 7 tane roll. Bu arada sağ sağ sol sol sağ şeklinde yapmak zorunda değilsiniz. Sağ sol sağ sol sağ şeklinde de yapabilirsiniz bu rollları. Yani gibi değil de gibi de yapabilirsiniz. Seven stroke roll ya da kısa süre içinde her şeyi anlatmaya çalışmak da çok zor abi. Üstünde keşke hepsini tek tek dursa mıydım acaba? Olmadı, daha sonra tekrar yaya yaya da giderim. Şimdi bunu yaparken anlatmayı unuttuğum milyon tane tabii ki şey çıkabilir. Yalan olmasın. Ama mesela şu dönüşlerde crescendolu çalmaya çalışın. Yani böyle değil de ses yavaştan yükselsin. Daha güzel gelir. Bu değil de bu değil. Bak ilki daha böyle ghostvari. Bunu tersten döndürün.
Ha bak, farklı bir tane daha roll bulmuş oldum şimdi. Mesela şu da seven stroke roll. Bak. Mesela bak. Başlangıcım daha yumuşak. Burada abanıyorum birazcık bak. Ve son vuruşum power stroke. Mesela bunda rollarda bunu da yapabilirsin. Mesela burada ikinci alt atomu double şeklinde yapın. Böyle de çalabilirsiniz. Bu galiba Recep Hoca'nın egzersiziydi diye hatırlıyorum. Bakayım, şöyleydi galiba. Evet, aynen bu. Yerine ve mesela 9 stroke roll'lara da bir iki tane örnek verelim. Çok fazla da uzatmadan artık bitireyim. Bak mesela bu bir 9 stroke. Ya da tersten dön. İstemiyorsan kick'i çıkar. Bu da bir 9 stroke roll. Ya da mesela double pedalınız varsa single olarak şunu şu şekilde de dönmeye mesela başlayın. Bak, iki kere double vurun. Sonra sağ sol gibi bak.
Bu şekilde de çalışın. Bu da bir single stroke roll dönüş biçimi yani. Ya da tersten yapın. Bu sefer ilk şeyi vurun. Trampeti vurun. Evet arkadaşlar, roll dersimiz şimdilik bu kadar görünüyor. Ama benim içime sinmedi. <laughs> Daha çok bunu uzatmak istiyorum ben galiba. Bunu biraz daha böyle tek tek her rolü irdeleyerek egzersizlerle daha da coşturacağımız yeni dersler yapacağız. Şimdilik çok teşekkür ederim. Kendinize iyi bakın. Artık böyle şeyler yapacağım ya. Daha böyle YouTuber <laughs> yok, yapmayacağım. Hepinize çok teşekkür ederim. Yeni bir videoda görüşmek dileğiyle efendim. Esen kalın.